Sen daha bebekken, nerede yapıldığı bilinmeyen şahane bir kutunun içinde duran, unutulmuş çağlardan kalma bir enstrümanın üstünde, bir İonya yetimhanesinin eşiğine terk edilmiştin. Hiçbir zaman gerçek bir ailen olmadı. Senin ellerinde enstrümanından çevredekilerin yüreklerini yatıştıran ya da titreten melodiler çıkıyordu. Melodilerin ruha dokunuyor, sessizliğin bedeni paramparça ediyordu. Ama artık o tınıları asla duyamayacağım. Sona, seni görmeden sana sesleniyorum. Cansız bedenini kollarımda tutarken sana bunu yapanın kabuslarına gireceğime and içiyorum. Hoşça kal Sona.